Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün kulelerin üstünden atlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Önce ben atacağım.
Kanalımıza abone olup like atmayı, zile basmayı unutmayın. Ay çocuklar.
Sen atla.
Arkadaşlar Atakan bardaklardan kule yapmış ve üzerlerine arabalar koymuş. Aa! Ayla kulenin üzerinden geçmeye çalışırken yıkıldı Atakan.
Tamam, ben de yıkacaktım.
Yıkmayın bence.
Ben anam. Anne ayağım acıyor. Zıplayamadım o zaman.
Anneciğim bence zıplamayacaktık. Ne yapacaktık? Siz hani onu kule yapmışsın ya. Arabaları üzerinden ee, şey yapacaktık. Test edecektik. Hangi araba üzerine düşmeyecek. Arabaları sırayla koyacaktık Hot Wheels'ları. Ayla tekrar dizmeye çalışıyor. Bence öyle yapalım Atakan, olur mu? Bardakları dizelim sırayla. Sonra Hot Wheels arabaları üzerine koyalım bakalım.
Onlar futbol değil ki.
Hanginiz? Herkes kule yapsın, tamam mı? Atakan'la.
Hadi gidelim.
Hayır bakın çocuklar, Atakan, Ayla. Bardakları üst üste koyun. Hanginizin kule, kulesi daha dayanıklıymış hadi ölçelim, tamam mı? Ayla'nın da kulesinin üzerine araba koyacağız Hot Wheels. Senin kulenin ara, üzerine araba koyacağız. Hanginizin kulesi daha sağlam test edeceğiz, tamam mı? Hadi dizin bakalım. Ayla başladı arkadaşlar kulesini yapmaya bardaktan. Evet. Atakan da başladı. Hangisinin kulesi daha sağlam olacak ölçeceğiz.
Bak benim büyük.
Üzerine Hot Wheels'larımızı koyacağız.
Bak benim bir tane. Onunki hiç sağlam olmayacak.
Ay.
Diyorum.
Anneciğim ezikleri koymuşsun. Bence de sağlam olmayacak. Bak bunlar ezik. Ezik kızım onlar. Ezikleri altına koyma anneciğim. Atakan e, sağlamları alıyor. Atakan'ınkisi sağlam oluyor. Arkadaşlar Atakan güzel yaptı. Hızlı ilerliyor. Ayla. Anneciğim Ayla. Ayla sen e, düzgün bardakları al kızım. Düzgün bardakları alırsan anneciğim o zaman kulen daha sağlam olur, yıkılmaz.
He.
O ezilen bardakların kenarlarını düzeltmemiz gerekiyor.
Mor.
Atakan devam ediyor. Evet.
Şunu eksik. Bak ezilenleri şöyle yap olur.
Güzel gidiyorsun Atakan. Evet, düzeltmek için elini önce içine sok, düzeliyor sonra.
Tamam.
Abim gösterdi bak. Atakan güzel ilerliyorsun. Evet bakalım Atakan'ın kulesi nasıl, ne kadar sağlam olacak ölçeceğiz. Test edeceğiz. Hot Wheels'ları üzerine koyup test edeceğiz. Ayla ve Atakan kule yapıyor. Hangisinin kulesi daha sağlam test edeceğiz Hot Wheels'larla.
Ama bunun altı yırtılmış.
Yırtıldıysa atalım çöpe. Test edeceğiz şimdi. Bakalım Ayla ve Atakan'ın kuleleri nasıl olacak arkadaşlar.
Ama gecesi kadar çoğurum.
Ne?
Gecesi kadar çoğurum.
Evet ezilmiş anneciğim ama sen de zaten Asya da orada yatıyor. Telefon oynuyor. Asya bizimle oynamak istemiyor. Oyuna katılmıyor. Uykusu geldi Asya'nın. Evet Atakan devam ediyor. Atakan yine daire şeklinde yapıyor kuleleri. Anneciğim üst üste yapmayacak mısın? Böyle hep yan yana mı koyacaksın?
Evet. Ama şöyle hayır yan yan koymayacağım.
İstediğin gibi. Yuvarlak yaptıktan sonra
Başka şekilde yapacağım.
Ayla da dümdüz gidiyor. Ayla da kare yapıyor. Atakan dikdörtgen yapıyor. Ayla kare yapıyor. Evet. Hot Wheels'larımız da burada.
Bak
Bir, bir sürü Atakan Hot Wheels arabası var.
anne bu amına bu amına köpek.
Ne?
Amına köpek.
Evet bakalım en sonuncu bardağı kim koyacak? Bardaklar azalıyor. Atakan ve Ayla kulesini yapıyor.
Şu şunu
Atakan hızlı ilerledi. Ayla da bayağı hızlı gitti. Dümdüz yaptı Ayla.
bunu benim, bu da benim. Ya ama öyle yapıyor.
Ayla Ayla ama seninkiler kule olmadı. Bence onları ben dur ben sana yardım edeyim anneciğim.
Seninkiler kule olmadı.
Ben Ayla'ya yardım edeyim Atakan, tamam mı? Ee, bunları kule yapalım. Şöyle yapayım. Ayla ben sana yardım edeceğim anneciğim. Ne o anneciğim? Evet abişin kulesi oldu. Dur bekle. Bekle Ayla. Ayla'nın kulesini de böyle yapacağım arkadaşlar. Ayla sen bir tane bardağı yanlış koymuşsun. Anneciğim ben dengede duramadım bile. Evet Ayla'nın kulesi de bu şekilde oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet abişim böyle. Ayla gel, seninkiler bu şekilde. Şimdi gösterelim, durun. Ne? Hayır ama. Atakan'ın kulesi diyenler beğensin. Ayla'nın kulesi diyenler yorum yapsın arkadaşlar. Evet sizin yorumlarınızı da bekliyoruz. Evet şimdi test ediyoruz. Hot Wheels. Ayla gel kulenin başına. Hot, şimdi Hot Wheels arabası seçin. Evet araba seçin şimdi.
Ben göstereceğim evimi. Üç tane benim, üç tane senin.
Ne? Evet üç tane Hot Wheels senin, üç tane Hot Wheels abişin.
Evimi, ev, evimi. Benimki dengede duracak.
Ne?
Benimki dengede duracak.
Ben de şöyle geçeyim de sizi çekeyim. Evet. Şimdi.
Ben evimi süsledim.
Wow, çok güzel oldu. Atakan, ooo, Atakan'ınkiler dengede duruyor.
Bak.
Demek ki sağlam. Ayla sen koy Hot Wheels'larını. Koy şimdi. Arkadaşlar Atakan'ınkiler dengede duruyor.
Bak benimki sağlam durdu.
Ve çok güzel oldu.
Lan benim dört tane varmış.
Ayla sen koysana Hot Wheels'larını.
Evi, ev, evimi süsledim güzel.
Çok güzel oldu. Şimdi Hot Wheels'larını koy.
Bunu şuraya koy.
Evet Atakan'ınkiler çok sağlam oldu.
dört, beş, altı, yedi.
Ve Atakan'ınkiler mükemmel. Aa, Ayla ama sen onlara koymayacaksın anneciğim. Onlar zaten üzerinde yok. Kule değil onlar. Diğerlerine koy. Yükseklere. Yüksekte olanlar var ya anneciğim, oraya koy. Evet. Wow, Ayla'nınki de durdu. Bravo. Evet.
Benimki de
Evet hadi.
Sonuncusu düşerse.
Düşmeyecek. Sonuncusu düşerse kaybedersin anneciğim. Güzelce koyman gerekiyor arabayı. Oo. İkinizinkisi de durdu. Evet arkadaşlar, iki kule de çok güzel oldu gördüğünüz gibi.
Şimdi kule yarışı yapalım mı?
Ne?
Kule yarışı.
Nasıl?
Kule yarışı.
O nasıl ya?
Bak kuleyi yapan yapacak. Kuleyi e, e, çok güzel yapan kazanacak.
Tamam ama ikiniz de güzel yaptınız. İkiniz de şu an kazandınız. İkinizin kulesi de çok sağlam oldu.
Şimdi yine yapalım, tamam mı?
Ayla atlıyor. Aha. Ezilir, atlama.
Oo.
Ya abisi neden bozdun ama ya? Gel gel gel. Ayla, Ayla buraya gel. İntikam alıyoruz. Gel gel gel. Ayla. İntikam alıyoruz. Atla.
Hayır.
Ee, ama sen onun ikisini bozdun. Sen onun ikisini bozdun. Hayır hayır, intikamını aldı Ayla. Sen onun ikisini bozduğun için intikam aldı.
Ben yapamam ki.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ayla sinirlendi. Çok kötü sinirlendi Ayla. Atakan da kulesini yapmaya devam ediyor. Biz devam edelim arkadaşlar oyun oynamaya. Yoksa Ayla sinirden her yeri dağıtacak. Atakan yapma anneciğim, yapma.
Sen de benimkileri aldın az önce.
Ama o bebek anneciğim almadı. O bebek anneciğim, bırak. Tamam Ayla, ağlama. Oyun bu sonuçta. Kaybedebilirsin anneciğim, boş ver. Daha güzelini yaparsın yine. Ne gösteriyorsun Ayla, konuşamıyor musun sen? Konuşsana anneciğim.
Yapamıyorum.
Yapıyor bence, güzel oluyor. Sıra sıra Ayla yine devam ediyor. Arkadaşlar şey yapmaya, kule yapmaya. Atakan'ın kulesi halen daha duruyor. Hot Wheels'ları çok güzel yalnız. Atakan'ın Hot Wheels'ları çok güzel.
Anne.
Evet. Aa, Atakan aklıma bir şey geldi.
Hı.
Videomuza on bin beğeni gelirse senin bir sürü Hot Wheels'ın var ya.
Hı.
Onlardan bir tanesini hediye edelim mi?
Evet.
Ama videomuza on bin beğeni gelirse Atakan size Hot Wheels'larından hediye edecek.
Evet.
İstediğiniz Hot Wheels'ı hediye edeceğiz arkadaşlar. Evet, videomuzu beğenip like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.